Bugünlerde magazin dünyasında, konserinde kavga çıkan, makyajla tanınmaz hale gelen, objektiflere makyajsız yakalanan ve nazara gelmek istemeyen ünlü isimler konuşuluyor. Hazırsanız magazin turumuza başlıyoruz. İstanbul'un Sultangazi ilçesinde düzenlenen İrem Derici konserinde iki grup arasında kavga çıktı. Çıkan kavga sonrası polis biber gazı kullanırken, konser yarıda kaldı. Olayda bir kişi hafif şekilde yaralanırken, arbede sırasında bayılanların olduğu belirtildi. Sahneden kavgayı gören Derici, "Yapmayın çocuklar" diyerek kavga eden grubu uyardı. Ünlü şarkıcı Deniz Seki, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de sahne aldı. Seki, konser öncesi kuliste verdiği pozları Instagram hesabında yayınladı. Oldukça ağır bir makyajla kamera karşısına geçen Seki'yi takipçileri tanımakta zorlandı.
Merhaba, ben Jennifer Lopez dermişim. <laughs> Ceylo'nun Bakü versiyonu. Arkadaşlar birazdan sahneye çıkacağım. Öyle bir ekip beni hazırladı ki ben kendimi tanımakta zorluk çekiyorum. Güneş Nur, Elvin.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok özel bir gecede birazdan şarkı söylemeye başlayacağım. Ben kendimi çok beğendim. Ay bilmiyorum, bana dua edin maşallah.
Dualarımız sizinle.
Bir felak nasıl okursunuz artık. Ben dua ede ede çıkıyorum. Öpüyorum. Biz hemen geliyoruz. Bütün Bakü'yü çok seviyorum. Azerbaycan'a kalbimi bırakıyorum. Böyle avucumun içinde. Hadi bay.
Bay bay.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz, Erşan Kuneri'nin galasında oğlu Kemal ile birlikte kamera karşısına geçti. 9 yaşındaki Kemal, gecede babasının heyecanını paylaştı. Sahnede tercih ettiği iddialı kıyafetleriyle sık sık adından söz ettiren Gülşen, önceki gün Nişantaşı'nda makyajsız objektiflere yansıdı. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde oyuncu Demet Özdemir'e evlilik teklifi eden ve "evet" yanıtını alan Oğuzhan Koç'a, "Sevgilimden gözlerimi alamıyorum" açıklaması hatırlatıldı. Ünlü şarkıcı, "Her şey çok güzel. Nazara da gelmek istemiyoruz. İnşallah tamamına da erdireceğiz," dedi. Burak Deniz, gazetecilerin, "Bu sıralar giyim tarzınız çok konuşuluyor. Sevgiliniz Didem Soydan size giyim tavsiyelerinde bulunuyor mu?" sorusuna yanıt verdi. Ünlü oyuncu, "Evet, ara sıra tavsiye veriyor giyim konusunda ama ben genellikle canımın istediğini giyiyorum," dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bugün hangi ünlü Instagram'dan hangi paylaşımı yaptı? Şimdi de sizi günün popüler paylaşımlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Yanan cigaram, hiç kimse sormuyor ki ne oldu senin yaran, ne oldu? Hep beraber diyeceğim, hiçbir bölümü yok.
İçmeyin şu meredi. Sizin için ölüyor Murat Komiser. İçmeyin.
Geliyor, vura vura geliyor. Buydu ya, tamam buydu.
Karpuz. Watermelon. Pancake. Arpuz. Watermelon. And batiku. Anguria.
Diyor mu?
Yes.
Ne diyor?
Kesin diyor.
Bu espriyi yapmak lazımdı. Peki şu serumlar ne işe yarıyor?
Ay, Ece de anlamıyor. Olması gerektiği kadar.
Her gün mü?
Hiç mi?
Hiç mi?
Yes.
Ay bana ne oldu böyle?
Ben de istiyorum.
Caption'ımı çalmakla Önce paylaşmakla ne yaptığını zannediyorsun sen?
Caption'ını çalmadım.
Çaldım.
<laughs> Çalmadım. Kim olursa olsun 10 yıllık dostluğu belli.
Aa, bu soru çok geldi. Müjde Ar benim favorim tek. Hiç düşünmedim. Çok küçüksün, aklına hiçbir şey gelmiyor.
Hayır, aşk olsun ben. Tarık Akan.
Oo bak.
Bir. <laughs> Bir tane var. Melisa çok ilginç. Ayşe gel. Komik şeyler oldu şu anda. Bak bak.
Ama senin boyun zaten bu kadar olduğu için ben böyle kaldım.
Hayır ya.
Bu ne abi ya? Yani biz niye bu saatte geliyoruz Allah aşkına? Sette karavan yok, set kamyonu yok ya. Biz niye bunu herkesten önce geliyoruz ya? Biz oyuncuyuz abi, biz performans sergiliyoruz ya. Reji
Herkese merhaba öncelikle. Önce Deniz'in ailesine burada olduğumuz için, böyle bir şahane organizasyon için teşekkür etmek istiyorum. Sonra oy veren, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Hepinize çok güzel, çok keyifli bir akşam diliyorum.